Merhaba, hoş geldiniz.
Kiralık ev var mı?
Müstakil ev, apartman dairesi mi?
Apartman dairesi olsun ama küçük olmasın.
Bakın, bu dairemiz 3 oda 1 salon.
Kaçıncı kat?
5. kat.
Peki asansör var mı?
Evet, var efendim.
Mutfak küçük mü, büyük mü?
Mutfak biraz küçük ama çok güzel.
Kirası kaç lira?
600 lira.
Çok güzel.
Burası bizim evimiz. Evimiz müstakil. Evimizin büyük bir bahçesi var. Bahçede bir garaj ve bir köpek kulübesi var. Evimizde 6 oda, 2 banyo, 2 tuvalet, bir salon ve bir mutfak var. Benim odam ikinci katta. Odam çok geniş, çok geniş ve ferah. Benim odamda elbise dolabı, yatak, kitaplık, masa, sandalye ve bilgisayar var.
Burası benim evim. Evimiz apartman dairesi. Evimiz ikinci katta.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Evimiz iki oda bir salon. Biraz dar. Burası benim odam. Odamda yatak, masa, sandalye ve elbise dolabı var.